Merhaba, sizi tanıyabilir misiniz? Nereden katılıyorsunuz?
Sedat Kaymak, Final Ambalaj. İstanbul'dan katılıyoruz.
Görüyoruz ki bu yıl oldukça yoğun bir katılım var. Bu yılki katılımın yoğunluğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bundan önceki kongreye de katılmıştım. Katılımcı olarak burada sponsor olarak bulunuyoruz. Final Ambalaj sponsor olarak kongrede yer alıyoruz. Beklediğimizden daha yüksek bir katılım, daha ilgili bir kongre oldu. Çok başarılı bir kongre oldu. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Oldukça zengin içerikler var panelde ve konuşmacılarda. En çok ilginizi çekenler neler oldu?
Uluslararası Kozmetik Kongresi ile ilgili bütün paydaşlar, bütün sektördeki bütün herkesten fikirleri alınan insanlar kongrede bulunuyor. Uluslararası Kore'den, Fransa'dan, Almanya'dan katılımcılar var, konuşmacılar var. Çok istifade ettim ben.
Önümüzdeki yıl sizce hangi konular işlenmeli? Önerileriniz nelerdir?
Daha da geliştirilmeli. Benim önerim biraz da uluslararası boyuta çıkartılmalı kongre. Daha da büyüyerek, katlanarak büyümeli.